Herkese selamlar arkadaşlar. Müge Anlı programında korku dolu anlar yaşandı. iki yaşında çocuğuyla birlikte anne gidiyorum diyerek evden çıkan ve günlerdir haber alınamayan Melisa Baytemir canlı yayında bulundu. Müge Anlı ile telefonda görüşen genç kızın sözlerine dayanamayan annesi ise canlı yayında düşerek bayıldı. Lütfen sizler de kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca videomuzu beğenerek sayımızı ve desteğimizi gösterelim. Müge Anlı'da yürekleri ağzına getiren bir olay daha yaşandı arkadaşlar. Anne gidiyorum diyerek iki yaşındaki çocuğuyla birlikte evden çıkan ve günlerdir haber alınamayan otuz yaşındaki Melisa Baytemir Müge Anlı ekibi tarafından bulunmuştu. Canlı yayında telefonla bağlanan Melisa Baytemir Müge Anlı ile konuşmak istedi. Genç kızın söylediklerine dayanamayan annesi ise baygınlık geçirdi. Evlendiğini söyleyen Melisa Baytemir'in sözlerinin ardından fenalık geçiren annesi canlı yayında düşerek bayıldı arkadaşlar. Müge Anlı kadının bayılmasının ardından annesine karşı çıkan Melisa Baytemir'e oldukça sinirli bir şekilde tavır sergiledi. Umarım annesi de bir an önce sağlığına kavuşmuştur arkadaşlar. Çünkü gerçekten böyle bir olayın bir annenin yaşaması çok zor bir durum. Allah herkese hayırlı evlatlar versin diyoruz. Umarım Melisa da gerçeklerin farkına vararak yeniden annesinin yanına dönecektir. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.